Miray'la beraber zengin fakir oynayacağız.
Merhaba.
Lay lay lom. Aa, arkadaşlar ya benim bir tane ekmeğim kaldı. O ekmeğim de ne yesem ne yapsam bir yiyeceğim bitecek. Şu zenginden birazcık ekmek isteyeyim. Bir kere tane ekmek versin. Camını da çocuklar kırmış.
Sen kimsin?
Zengin. Zengin.
Efendim.
Ya bana ben fakir hatırlamadım mı? Senin hafızan az galiba. Ben bir tane ekmeğim kaldı. Bana ekmek versene.
Bu pis deri zırhlardan bir dakika, bu pis deri zırhlardan seni hatırlayamadım da tamam hatırladım şimdi. Ne diyeceksin?
Ya bir tane ekmeğim kaldı. Bana birazcık ekmek verir misin? Ve bu dediğin sözler beni incitti.
Evet. Tamam o zaman. Çok vermeyeceğim ama bir tane veririm. Bir tane veririm.
Lütfen ver.
Bir tane veririm.
Evine girdim vallahi, bir şey demezsin.
Sakın. Sakın.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Evime nasıl o pis ayaklarınla girersin? Al git evine.
İki tane ekmeğim var. Şurada yatağım da yok ki, ben nasıl uyuyacağım? Evet.
Oh, iki tane ayağım var maşallah.
Şöyle ben uyuyayım. Piş. Aa piş. Aa piş. Aa piş.
Ay ben de uyuyayım.
Aa piş. Aa piş.
Ya yeter ya, bu fakirin sesinden uyuyamıyorum.
Aa piş. Uyanayım.
Yeter fakir, artık sessiz ol, uyuyamıyorum.
Ne sen kime vuruyorsun? Git buradan. Burası benim evim. Hayır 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 yapma.
Git misin?
Ya bana dün verdiğin şeye bak. Al sana bir tane atayım. Gel şuraya.
Ben istemiyorum bir şey. Senden. Ne diyecek?
Bu ne?
Bok. Bakayım. Bana niye bok veriyorsun? Ay çok pis. Al şunu, bunlar sana yeter.
Yürü git.
Sana değer.
İki gündür kokusundan öleceğim artık. Bunları alayım.
Ay uyuyorum, sus artık.
Bunları atmam lazım.
Ay sabah oldu.
Sabah.
Ay sen kim?
Al şunları, yürü git. Bunları zaten sen verdin bana. Elinde nasıl tutuyorsun bilmiyorum.
Bunlar sana değerli ya kardeşim. Baba.
Ne diyorsun?
Senin için bunları alıyorum.
Ya benim acaba şöyle bir planım var da. Benim günden güne sakladığım görünmez iksirimi içmem lazım. Onunla beraber bütün elmaslarını alacağım.
Dans ediyor orada. Ben hemen tık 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 tık. Kapıya bakarken ben de gireceğim.
Kim o?
Ve gideceğim.
Kim o?
Buradaki galiba burası sığınak.
Ne ya?
Burası kırılmış.
Neyse ben dans edeyim.
Oo, vay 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 vay. Bir sürü şeyim vardı ama bana söylemiyordun demek. Zenginsin zaten yani. Senden de bu beklenir. Hemen alalım gidelim şuradan. Oo, oo, bir sürü ekmeği de varmış. Bunu da al, bunu da al. Bunu da al, bunu da al. Bunu da al. İnşallah görüyordur. Şunları hemen açayım.
Şu fakirin evine gideyim ya. Bakayım.
Ben açayım şunu.
<clears throat>
Açayım da kapıyı.
Apşu.
Allah korktum.
Ay ben hastalanmışım, gitmeyeyim. Zaten o fakir beni rahatsız ediyor.
Oha bu ne? Bu ne? Vay. Vay bu vay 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 vay.
Apşu.
Neleri var abinin? Of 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 of. Neymiş ya, çok güzel bu. İyi, artık ben zenginim. Zengin zengin. Ben çok zenginim. Ne oldu?
Ay nerede?
Bak ben zenginleştim artık.
Kapımı kim açtı ya? Ay bu ne?
Bitti. Ben beni hala göremiyor doğru. Dur bakayım kaç dakika?
Ay bu ne? Rüzgar herhalde.
6 dakika. Ay. Ay. Ay.
Ay eşyalarımı da sandığa koyayım, uyuyayım biraz.
Ay.
Vallahi çok şey oldum. Zaten.
Oo, bir de kesin tekrardan eşya koymuş. Ben gideyim onları da alayım.
Oy.
Uyusun mışmış. Şurada dikkatlice açayım. Ayakta uyuyor adama bak. Vay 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 vay.
Ay.
Demek ki sen bunları da burada saklıyordun. Şunları da ver. Kaç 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 kaç.
Ay.
Yürü.
Ay. Bu ne be?
Bu ne be?
Dur şuradan bir elmaslar alayım.
Bu.
Ay ay.
Ya.
Aa elmaslarım hala. Aa elmaslarım, zümrütlerim burada ama diğerleri yok.
<laughs>
Ne yapacağım? Hayır. Nerede eşyalarım? Kesin o fakir aldı. Diğer eşyalarım.
Hayır ben bir şey yapmadım.
Diğer eşyalarım. Aa bunlar ne? Fakir eşyaları bunlar.
Allah fark edecek beni. Allah. Hemen şu eşyalarımı sandığın içine saklamam lazım.
Geliyorum fakir.
Sakladıktan sonra hiçbir şeyim olmadığını söyleyeceğim. Beni fark edemeyecek. Kapım kapalı, giremezsin.
Ding dong. Ding dong.
Oğlum.
Ding dong.
Şu anda açamam maalesef zengin.
Ding dong.
İşim var.
Çabuk bak. Ding dong. Ding dong.
Ne oldu? Ne oldu?
Fakir. Eşyalarımı sen mi aldın? Hemen bakmalıyım.
Hayır. Bak benim deri ruhum var. Daha ne istiyorsun ya?
Nerede acaba?
Bak burada benim şiirim vardı da. Topraklarım. Yalan.
Al şu eşyalarını. Senin eşyaların bende ne işi var?
Ya benim eşyalarımı çalmışsın.
Ben senin eşyalarını çalmadım. Benim evde eşyalarım yoktu.
Hala anlamadım benim onların eşyasını çaldığımı. Yazık kafasına. Of ya, artık zengin oldum ya. Artık zengin oldum.
Ay ben çok fakirim. Bu ev bana yetmiyor. Elmasa lazım. Şu fakir fakir fakir.
Oh. Efendim ben de artık zengin oldum.
26 elması evimi satmak istiyorum.
Bana artık fakir deme. Fakir.
26 elması evimi satmak istiyorum.
26 elmas. Al bakalım 26 elmas. Demek ki artık evim.
Bu kaç liralık?
Burası sen boş ver. Ben evime gideyim. 26 elmasa verirsen burası senin.
Burası mı?
Evet.
Bu evle bu ev aynı olduğunu düşünmüyorum da.
Ya şaka şaka. Bir elmas versen yeter.
Yes. 26 elmas verdim yanlışlıkla.
Ben sana elmasını yere atarım. Artık dilim bile yani. Şey.
Alın.
Sana vurmaktan şey yok mu? Artık zenginim.
Yüzünden elmasım var biraz daha.
Oh, oh, oh. Ya ben zengine üzüldüm ya. Zengin, zengin. Bu senin olsun ha.
Gerçekten mi?
Hatta bu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ya ben hırsızlık yaptım. Hadi ver. Ne yapıyorum ben?
Fakir oldum ya.
Ya üzülmemiş be adama. Şuradan birazcık bir şeyler alayım.
Acım. Fakir oldum ya. Fakir oldum.
Şunları da alsana. Tık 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 tık.
Efendim zengin.
Al bunları.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Teşekkürler.
Bam. Kafana bir kere vurdum, helal et.
Lay lay.
Evet arkadaşlar, hikayemiz sonlandı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani
Bir de zili açmayı unutmayın.
Ding dong. <laughs> Hikayemiz bu kadardı. Görüşürüz. İnşallah eğlenirsiniz.
Bye bye.
<laughs>